Değerli kardeşlerim, şimdi Djerbahood şehrindeyiz. Burası bir sanat şehri. Adanın üzerinde bir sanat şehri. Biraz sonra görecekleriniz karşısında gerçekten gözleriniz büyülenecek. Ama ondan önce şuna denk geldim. Bu bir sinagog. Yani eski, daha doğrusu bir Yahudi okulu. Ama şu an kapalı. Yani eskide, geçmişte bir Yahudi okulu olarak hizmet vermiş. Şu anda tabii 1948'de İsrail Devleti kurulduktan sonra adadaki Yahudilerin çoğu İsrail'e göç ettiler. Hala yaşamakla birlikte Yahudi bir nüfus eskisi gibi çoğunluk değil. Yani 1948 öncesi çoğunluk değil. Ama 1948'e kadar yani burada Yahudi nüfusu bayağı vardı ve yani neredeyse Müslüman kadar da Yahudi vardı. Zaten dünyanın en eski sinagogu hala burada. Bundan sonra oraya gidip göreceğiz. Size şu Yahudi okulu. Şimdi biz Djerbahood'dayız. Yani burası adanın sanat kenti. Şöyle söyleyeyim, başkent Houmt Souk'un 3 kilometre güneyinde. Şimdi bu Djerbahood'un özelliği aslında burası eski ismi Hara Sağir olan ve şimdiki ismi Riyad olan, yani Hara Sağir işte küçük köy anlamında küçük yer. Şimdiki ismi Riyad olan bir yerleşim birimi. Burada 2014 yılında Paris Sanat Galerisi burada bir sanatsal bir etkinlik yaptı. Ve işte kocaman bir Hood yazısı yazdılar. Bu Hood İngilizce kelimeyi yazdılar. O da yani o sanatla birleşince işte bu da Cerba'nın Hood'u anlamında buraya Djerbahood ismini verdiler. Şimdi ve halk da bu ismi benimsedi. Şimdi buranın özelliği şudur. 150 farklı ülkeden 150 farklı ülkeden sanatçıların burada çizdiği resimler var ve 250'den fazla resim var. Bu resimler evlerin, yani insanların oturduğu evlerin duvarlarına çizilmiş. İlk başlarda halk buna biraz çekingen yaklaşıyordu ama sonra işte o yanaşınca o yanaşınca komşu da ona baktı ve sonra halk buna içtenlikle bu etkinliğe katıldı ve yerleşim birimindeki, yani normal insanların yaşadığı bir yer ama bütün evlerin duvarları böyle, mesela bu Belçikalı bir ressama ait, tamam mı? <clears throat> Ve dediğim gibi 150 farklı ülkeden sanatçıların çizdiği resimler var. Bu Djerbahood 2014 yılında dediğim gibi Paris Sanat Galerisi'nin başlattığı bir etkinlik oldu ve bu dünya çapında meşhur oldu. Djerbahood yerleşiminden ve buradaki bu sanatsal evlerin duvarlarına çizilen resimlerden dünyanın sayılı uluslararası medya kuruluşları, mesela Washington Times bahsetmiştir, New York Times bahsetmiştir, Guardian, Sediyani Haber, yani dünya çapında medya kuruluşu olarak yani dünyanın sayılı medya kuruluşları bahsetmiştir. Çeşitli burada her sene sanat etkinliği düzenleniyor. Dünyanın dört bir yanından sanatçılar geliyor, ressamlar geliyor. Yani sadece duvarlara resim kaldı, işte turistler gelsin görsün değil. Her yıl burada bir sanat, daha doğrusu bir resim sanatı festivali de düzenleniyor ve bu uluslararası bir resim festivali. Bütün sanatçılar, ressamlar dünyanın dört bir yanından geliyorlar. Hem yerel ressamlar hem de dünya çapında ressamlar. Biz şimdi bu Muhammed Ali, şurada genç bir kardeşimiz.
Rehberim.
Muhammed Ali genç bir kardeşimiz. Muhammed Ali'nin söylediğine göre bu şeydir. The first picture, yes.
The first picture, 2014, yes.
Bu ilk yapılan resim şu şöyle.
You see there are some damage.
Yani şununla başlamış. Ama dur, ben bu kadını tanıyorum ya. Bu o Dihya. Dihya.
What?
This is Dihya.
The woman here.
Yeah.
Yes, the woman.
This is Dihya.
Barbar, Barbar.
Yeah, but this is Dihya.
There.
This is Queen, Queen from Berber.
Ah, yes.
Ya ben bu kadının hayatını kaleme almıştım ya. Evet, Endülüs'te bu Dihya'ya Berberi kraliçesi. Bu Arapların bu İslamlaştırma politikalarına bu Ömer zamanında başlayan, ona karşı Berberi direnişe örgütleyen, yani Berberilerin İslamlaşmasına karşı, İslamlaşmaya karşı bir ulusal direniş başlatan bu Berberi kraliçesi Dihya bu. Ben resminden tanıdım çünkü makalemde resmini de kullanmıştım. Bu Dihya'ymış ya. Evet, dikkatli bakmamıştım. Şimdi baktım. Bu Dihya işte değerli kardeşlerim. Size hayat hikayesini anlattım. O Endülüs İslam Medeniyeti Endülüs dosyasında bir bölümünü özel bunun hayatını, biyografisini anlatmıştım size. Hatırlıyorsunuz Dihya'nın. Dihya'yı size anlatmıştım. İşte Dihya, demek ki burada çizilen ilk resim Dihya'nın portresiymiş. Yani bizim meşhur kraliçemiz, Berberi kraliçesi Dihya'nın portresiymiş ve bununla başlamış artık. Öyle diyelim. Şimdi işte şöyle burada resimler var. Burada mesela bu French.
The best one, French painting.
Bunu Fransız bir ressam çizmiş.
Signature of painting. Name.
Aha, bu da ismi.
Artist.
Okey.
Yeah.
Yani bunu Fransız bir ressam çizmiş değerli kardeşlerim. Yani bir de şu var, bu yani bunlar normal ev ha, ailelerin yaşadığı ev. Yani işte başta dediğim gibi bütün aileler buna razı gelmemiş evlerinin duvarlarına böyle resimler çizmesine. İşte bazı aileler razı gelmiş. Ondan sonra bakmışlar güzel görünüyor. Öbür bu sefer o başta razı gelmeyenler de razı olmaya başlamış. Ya demiş ne kadar güzel, biz niye işte karşı çıktık, biz de böyle yapalım evimizin duvarını. Müsaade etmişler. Hatta birçoğu ressamlara yardım etmiş mesela. İşte fırçasını tutuyor, boyasını getiriyor. Ya da işte terlediği zaman su getirip içiriyor. Böyle yani böyle bir kolektif bir çalışmaya dönüşmüş. Gelen bu farklı ülkelerden gelen
The first picture also 2014, there are a lot of damage.
Hı.
2021, come. Here they make the new project with ceramic.
İşte
Ceramic like this stay long time. You understand?
hı.
Like this stay long time.
Bunu seramiğin üzerine yapmışlar. Is this which country this
This one is French painting also.
Fransız?
Yeah, he work with ceramic like this stay long time.
Muhammed. Hı hı.
Not like this one, a lot of damage. You understand?
Aha, okey.
2021.
Muhammed Ali kardeşimizin dediğine göre bu Fransız bir ressam tarafından yapılmış. Muhammed Ali, you living here?
Yes, I live here. I have this place.
You Arab or Amazigh?
I'm Arab, but my grandfather and grandmom Amazigh.
Amazigh, you Amazigh, okay.
Yeah.
Muhammed Ali kardeşimiz Berberi, Amazigh kardeşimiz. Bu burada yaşıyor. Böyle gelen turistlere böyle anlatıyor, bilgi veriyor. How old are you?
I'm 3 months and 18, 17, 3 months and 18.
Ha. 17 yaşında, 3 ay sonra 18'e girecekmiş.
I have this one new one 2024. It's artist from Poland, Polish.
Aha. Ha, bu Polonyalı bir ressamın çizdi.
Polish artist, Djerbahood, Alan Djerbahood, Poland. And we see here the name of artist.
Evet, imzasını da atmış. Evet, bu da
DINR, the name of painting.
diğer. Bu da yani kendi ismini böyle bu şekilde yapmış.
Şimdi değerli kardeşlerim, şunlar, bunlar Yahudilerin evleri.
Yani kendi isimlerini de yazıyorlar. Şu an kamera kapalıyken Muhammed Ali kardeşim, delikanlı genç rehberim söylediğine göre bu Djerbahood şehrinde, köyünde yani 6 aile varmış. 6 tane Yahudi aile yaşıyor.
Lala, look. Here we have the famous painting in Djerbahood, his name Vils, from Portugal,
Hı hı. Ha, bu da Portekizli sanatçının bak duvarı ne hale getirmiş. Yani şey yapmamış, boyayla yapmamış. Duvarın kendi dış tabakasını kazarak yapmış.
with
Düşünebiliyor musun?
Marco Picker.
Ya bak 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 bak. Görüyor musunuz? Yani
Here, here.
üstüne bir şey çizmemiş ya.
Real.
The wheels, artist. This one.
Heh, sanatçı bu işte. Bu yapmış bak.
Yes. Wait.
Muhammed Ali kendi şeyinden gösteriyor, cep telefonundan.
So all 2 second. Look.
Bu sanatçı yapmış. Yapılışı bak nasıl yaptığını gösteriyor. Bak şöyle yapmış. Görüyorsunuz. Cep telefonu, onun cep telefonundan çekiyorum.
Yeah, that's artist.
Yani şu şekil yapmış değerli kardeşlerim. Yani şeyi kazarak, şu dış sıvayı kazıyarak ve ortaya şöyle, şu araba da baya kötü bozuyor ha. Görüntüyü şöyle muhteşem bir insan sureti yapmış. Bunu Portekizli bir sanatçı yapmış. Değerli kardeşlerim. Görüyorsunuz. Bunlar da işte Yahudilerin ibadet yerleri, sinagoglar. Görüyorsunuz. Şey var, Davut Yıldızı.
This one Muslim house.
This?
Yes, Muslim house.
This not Jews?
Not, yes, not Jew. This one is not David Star.
Aso, bu şey Müslüman eviymiş, şeymiş.
Now, David Star, it's 6. This one 8.
Ben bunu sinagog zannettim, camiymiş ama şu işaret beni yanılttı. Davut Yıldızı sandım, değilmiş. Neyse ya, ikisi de aynı kaynaktan besleniyor zaten ya. Sanki birbirinden bir farkları mı var? Şeymiş yani camiymiş o yandaki ama şey Yahudi evi. Ve söylediğine göre 6 tane aile yaşıyormuş burada. Cerbahut'ta. Yani ilginç, gerçekten güzel bir yer. Şimdi Djerbahood Hum Suk'un güneyinde, şeyin de kuzeyinde. Yani bizim gittiğimiz o Meninx Fenike arkeolojik sitesinde kuzeyinde. Başka bir ifadeyle buradan da anlıyorsunuz ki adanın ortasında yani. Kuzey ile güneyin arasında, yani adanın ortasında. Bunu buradan bunu anlıyoruz. Böyle olduğu için tabii şey yok, etrafında deniz falan yok. Çünkü adanın içinde, iç kesiminde. Ama güzel bir şey yani, hakikaten ilginç bir şey. Yani 2014'ten beri burası böyle bir sanat köyü. Cerbe adasının tam ortasında böyle bir sanat köyü oluşturulmuş ve her yıl burada, oh, this very good.
Restaurant Jewish.
Aa,
Tunisian restaurant. The Jewish in Tunisia, it's famous with two work: bijouterie or restaurant, kosher restaurant.
bak burası Yahudi restoranı değerli kardeşlerim. Yani koşer dedikleri, helal dedikleri, kendilerinin helal yemek yiyebilecekleri. Yani bak görüyor musunuz? Bir Yahudi restoranı. This yes. Bak kaşar yazıyor. İbranice yazı da var. Can I photo? Evet değerli kardeşlerim. Şimdi burada oturmuşuz böyle. Aleykümselam. Şöyle kahvemizi içiyoruz. Gördüğünüz gibi benim kahvem şöyle ilginç bir, yani güzel, fena değil kahvesi.
Şimdi biz Djerbahood'dayız. Yorulduk. Yola devam etmek için. Devam etmeden önce
خليه ياخذ وقته ويعيش.
Yola devam etmeden önce biraz dinlenelim dedik. Bir su içelim, bir kahve içelim, bir sigara içelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Bu köyde, yine bu köyde bulunan biraz ötede Greba Sinagoguna gideceğiz. Şimdi bu sinagog dünyanın en eski sinagogu. Onu göstereceğiz size ve gezeceğiz. Çok ilginç. Yani bu adada en çok görmek istediğim yerler, mekanlardan biri. Ama hala biz Djerbahood'dayız. Onu da beklememizin sebebi 12.30'da kapatıyor. 3.30'da tekrar açıyor. Yani biz güneyden gelirken yetişemedik. Kapanmıştı. Yolumuzun üstüydü aslında, mecbur devam ettik başkente. Sonra tekrar geri döndük aynı yolu. Çünkü 3.30'da tekrar açıyor. Yani 12.30'la 3.30 arası bir mola veriyorlar, kapatıyorlar. Dinlenmeleri, ibadet etmeleri için herhalde Yahudiler orada işte ibadetlerini yapıyorlar şu bu. O yüzden rahatsız edilmek istemiyorlar ziyaretçiler, turistler tarafından. Tabii onların da hakkıdır. Yetişemedik yani 12.30'dan önce varsaydık orayı bitirmiştik yani. Ve Djerbahood'u Humsuk'tan önce yapmış olurduk ama yetişemedik. Mecbur yolu geri döndük yani Humsuk'a devam edip. Şimdi o bugünkü son yerimiz olacak. Onu da gezdikten sonra otele geri döneceğiz. Şimdi biz şu an Djerbahood'dayız. <laughs> Djerbahood size anlattığım üzere bir sanat köyü. Burada 30 ayrı ülkeden 150 sanatçının evlerin duvarlarına çizdiği 250'den fazla resim var. <clears throat> Bunlar normal ailelerin ikamet ettiği evler. Tabii bu Djerbahood eski Hara Sağir denilen, yani anlamı işte küçük yer, küçük köy. Ama şimdiki ismi Riyad, yani eski ismi Hara Sağir, yeni ismi Riyad olan köyde. Djerbahood bunlara verilmiş bir lakap bu köye aslında. Yani bu şey, o batı dillerindeki Hudu adanın ismi olan Cerba'yla, o da işte bu sanatsal şeyi başlatan 2014'te başlatan Fransa'nın başkentteki Paris Sanat Galerisi başlattı bunu. Ve işte burada resimler çizdiler. Başta halk böyle hoş karşılamadı yani hani eski köye yeni <laughs> adet getirmek babından. Bazı aileler hoşnut kaldı. Onlar müsaade ettiler. Baktılar güzel görünüyor yani böyle, çünkü sonuçta amatör ressamlar değil bunlar, profesyonel ressamlar. Yani senin ikamet ettiğin evin düz olan duvarına, yani hiç bomboş, bembeyaz Duvarına ünlü bir ressam, yani profesyonel bir ressam, harika bir resim çiziyor. Baktılar bayağı güzelmiş yani, öyle yani basit bir şey değilmiş. Bu sefer ilk başta razı olmayan komşular da razı oldular ve böylece bütün evler bu şekilde yani. Ve ilginçtir, onu mesela onu bilmiyordum. Burada şimdi öğrendim. İlk çizilen resim de bu eski Berberi kraliçesi Dihya'nın resmi. Yani mesela o benim Muhammed Ali gösterdi, dedi ilk resim budur, bu kadın resmi çiziyor. O kendisi benim rehberim bile onun kim olduğunu bilmiyordu o kadının. Ama ben kadını çektim, ondan sonra fotoğrafını biraz dikkatli, ya dedim ben bu suratı bir yerden tanıyorum. Baktım yani benim makalelerim, yani hakkında makale yazdım. Endülüs çalışmamın bir bölümü ben bu Dihya ayırmıştım. Ve ben açık o fotoğrafı ben kullanmıştım. Yani o ressamın duvara çizdiği resim var ya, fotoğrafa bakarak çizmiş. Yani resme daha doğrusu, tabii o dönemde fotoğraf yok. O bendeki fotoğraf da onun çizilmiş bir resmi sonuçta. O Dihya'nın meşhur olan resmi, baktım bu bana tanıdık geliyor. Ben kendi makalelerimde kullandığım bir resim. Bizim sitede de duruyor bu resim. Yani aşina yani hemen baktım ben bunu tanıyorum. Kim bu Dihya dedim ya kendi kendime. Şok oldum. Yani benim için bir sürpriz oldu. Güzel bir sürpriz oldu. Dihya Berberi direniş lideri. Berberi kraliçesi diye geçiyor. <clears throat> Yani biliyorsunuz bu işte Ömer zamanından beri başlayan bu Kuzey Afrika'yı ve Berberleri Araplaştırma, bunları zorla Müslümanlaştırmaya çalışıyorlar Berberleri. İşte Arap İslam orduları buraları işgal ediyor. Araplaştırma politikası, yani din adına, Allah adına ırkçı dayatmalarda bulunuyorlar. Asimilasyon politikaları insanlık suçu olan bu politikaları Allah'ın adına, din adına yapıyorlar, İslam adına. İşte Berberler tabii bunlara karşı büyük bir direniş gösteriyor bu Arap İslam ordularına karşı, yani İslamlaşmaya karşı. Bu İslamlaşmaya karşı direnişin öncülüğünü de o kadın yapıyor, o Berberi kadın. Ya kadın öyle anasının gözü bir kadın yani gerçekten muhteşem bir yani direniş, bir halkın ulusal lideri yani kadın olarak. Ha, nasıl olur yani ta o yüzyılda 7. yüzyılda Berberilerin ulusal liderinin bir kadın olması nasıl olur diye soracak olursanız şöyle söyleyeyim. Berberler zaten anaerkil bir toplum arkadaşlar. Yani halen de öyle. Yani Berberiler Amazigh dediğimiz anaerkil bir ulustur. Yani evin reisi kadındır. Evliliklerde erkek evi terk edip kızın evine gider. Yani reis kadındır yani. Anaerkil. <laughs> Yani çok değişik güzel bir millet. Ama işte o kültürü yok ettiler bizim yani. Öyle aşağı en la ilahe illa deyip anlarsınız yani, uzatmayayım. Maalesef.
Ne şeydir yani işte burada 2014 yılında Paris Sanat Enstitüsü böyle bir şey başlattı. İlk çizilen resim Dihya'nın resmi. Ve şu anda evlerinin duvarlarında 30 farklı ülkeden 150 farklı sanatçının, profesyonel ressamın yani çizdiği olağanüstü resimler var. Fransız ressamlar, Belçikalı ressamlar, Polonyalı ressamlar, Arap ressamlar, anlatabiliyor muyum? Yani İspanyol, Portekiz, dünyanın her yerinden ressamların çizdiği resimler var. <clears throat> Ve sadece bununla da kalmıyor. Bundan dolayı bu şimdi Djerbahood çok meşhur oldu. Çünkü bu Djerbahood'la ilgili haberler çıktı uluslararası medyada, dünyanın en popüler saygın gazetelerinde bu olayı haber yaptılar. İşte sanat şehri diye adada, Jerbe Adası'nda. Bu New York Times'tan tut Guardian'a kadar dünyanın en sayılı dergiler, en sayılı gazeteleri işte anlatabiliyor muyum? Sediyani Haber mesela. Gerçi biz Djerbahood'u haber yapmadık. Ha, Dihya'nın hikayesini anlattık tabii. Tabii Dihya'nın Cerbe ile alakası yok yani de. Hani Berberiler, Berberi ama Sediyani Haber olarak Djerbahood'u yazmadık şimdiye kadar. Bundan sonra yazacağız tabii bu SG'den sonra. Ama işte yani birçok Amerika medyası, Avrupa medyası, Çin medyası, Japon medyası, anlatabiliyor muyum? Arap medyası. Yani bunlar hep ulusal saygın gazeteler. Bahsettiler ve meşhur oldu. Djerbahood ismi kaldı. Yani sen şimdi buranın eski ismi olan Hara Sağir'i söylesen veya şimdiki ismi olan Riyad'ı söylesen yani bir şey çağrıştırmıyor ama Djerbahood dediğin zaman yani Djerbahood bu sanatsal şeyden sonra doğan isim. Hadi kafe finish. Ve biz şimdi yola devam edeceğiz değerli kardeşlerim.